Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın doksan dokuz ismini okumak için haydi bakalım yavrular başlayalım. Ya Allah, Bismillah.
Allah, Allah odur ki ondan başka ilah yoktur.
Rahman, yarattığı her bir varlığa çok çok merhamet eden.
Rahim, iyi işler yapanlara çok özel ve güzel nimetler veren.
Melik, kainatın ve yarattığı her şeyin tek sultanı.
Kuddüs, her türlü lekeden, eksiklikten çok uzak olan temiz ve pak.
Selam, kendisinde hiçbir kusur bulunmayan, yarattıklarını her türlü tehlikelerden koruyan, cennetteki kullarına selam eden.
Mümin, kendisine sığınılan, emniyet veren, kullarının kalbine iman koyan.
Müheymin, gözeten ve koruyan, ibadetlerimizin sevabını tam veren, muhafaza eden.
Aziz, en üstün yüce olan, asla yenilmeyen.
Cebbar, her şeyin emrine uymak zorunda olduğu.
Mütekebbir, büyüklüğünü her şeyde gösteren.
Halik, her şeyi yoktan yaratan.
Bari, yarattıklarını çeşitli şekillerde türlü türlü yaratan.
Musavvir, her şeye en güzel şekil veren.
Gaffar, affeden ama tekrar tekrar affeden.
Kahhar, düşmanlarını kahreden, zalimleri cezalandıran.
Vehhab, kullarına karşılıksız hediyeler veren.
Razzak, canlıların rızkını dilediği şekilde veren, bizi besleyen, doyuran, yediren, içiren.
Fettah, bütün kapıları açan, zorlukları kolaylaştıran.
Alim, her şeyi bilen ve bilmediği hiçbir şey olmayan.
Kabil, daraltıp sıkan ve kıtlık veren.
Basit, açıp genişleten, ferahlatan.
Hafil, inkarcıları, zalimleri alçaltan.
Rafi', sevgili kullarını yücelten.
Muiz, dilediğini yükselten.
Müzil, dilediğini alçaltan.
Semi', bütün sesleri, bütün konuşmaları duyan.
Basir, her şeyi her zaman her yerde gören.
Hakem, her şeye hükmeden ama asla haksızlık etmeyen.
Adl, sonsuz adalet sahibi, ne yapıyorsa adaletle yapan, herkese ve her şeye hakkını veren.
Latif, en ince işleri bütün incelikleriyle bilen.
Habir, her şeyin iç yüzünü bilen, bütün haberlerden haberdar olan.
Halim, cezalandırmaya gücü yettiği halde hemen ceza vermeyen.
Azim, her şeyiyle sonsuz derecede büyük ve mükemmel olan.
Gafur,
kullarının kusurlarını örten ve bağışlayan.
Şekûr, kendisine şükredenlere çok hediyeler veren.
Ali, yükseklerin en yükseğinde bulunan.
Kebir, büyüklükte kendisinden daha büyüğü düşünülemeyen.
Hafiz, koruyan, muhafaza eden.
Muğif, her şeyi gereği gibi koruyup gözeten, bütün ihtiyaçları yerli yerine gönderen.
Hasib, herkesin hayatı boyunca yapıp ettiklerini en iyi bilen ve hesabını tutan.
Celil, her bir ismi sonsuz olan.
Kerim, her zaman cömert olan, bol bol ikram eden.
Rakib, hepimizin her halini her an gözeten.
Mücib, istek ve dualara cevap veren.
Vasiye, her şeyi kuşatan, rahmetiyle her şeyi içine alan.
Hakim, her yaptığında türlü türlü hikmetler olan.
Vedüd, en çok sevilmeye layık olan ve bizleri çok seven.
Mecid, şanı yüce, cömertliği ve ikram etmesi bol.
Bais, ölüleri tekrar dirilten.
Şehid, her şeyin şahidi, her yeri her zaman gören ve bilen.
Hak, varlığı hiç değişmeyen, her zaman var olmuş ve var olacak olan.
Vekil, yarattıklarının bütün işlerine en güzel şekilde vekil olan.
Kavi, kuvveti sonsuz olan.
Metin, kuvveti çok şiddetli ve sağlam olan.
Veli,
iyi kullarına dost ve yardımcı.
Hamid, hamd edilmeye asıl layık olan ve övülen.
Muhsi, her şeyin sayısını bilen.
Mübdi'ü, yarattıklarını daha önce bir benzeri olmadan ilk kez yaratan.
Mü- Mü'id, ölümden sonra dirilten.
Muhyi, hayat veren.
Mümit, ölümü yaratan, ölümü veren. Hay, hayat sahibi.
Gayyum, her şeyi ayakta tutan, varlıklarını devam ettiren.
Vacid, her şey onun için her zaman var olan, kendisinde hiçbir zaman darlık, acizlik ve fakirlik bulunmayan.
Macid, şanı yüce, ikramı bol ve cömert.
Vahid, eşi ve benzeri olmayan, tek ve bir olan.
Samed, her şey ona muhtaç olduğu halde o hiçbir şeye muhtaç olmayan.
Kadir, istediğini istediği gibi yapmaya gücü olan.
Muktedir,
istediğini istediği gibi yapan.
Mukaddim, dilediğini öne geçiren.
Müahhir, dilediğini geri bırakan.
Evvel, başlangıcı olmayan, her şeyden önce.
Ahir, sonu olmayan.
Zahir, görünen ve apaçık bilinen.
Batın, görünmeyen, gizli.
Ber, iyilik eden ve kullarına karşı iyiliği çok olan.
Tevvab, kullarının tövbelerini kabul eden.
Müntakim, intikam alan.
Afu, çok affedici olan, günahları silip cezaları kaldıran.
Rauf, kolaylıklar veren ve çok merhamet eden.
Malikül mülk, her şeyin gerçek sahibi.
Zülcelali vel ikram, celal ve ikram sahibi.
Vali, yarattığı her şeyi idare eden.
Müteali, şanına layık olmayan şeylerden çok çok uzak.
Mukusid, mazlumların haklarını zalimlerden alan.
Cami', istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan.
Gani, çok zengin, nimet hazineleri sonsuz.
Muğni, dilediğine zenginlik veren.
Mani', koruyucu sebepler yaratarak zararları önleyen. Bedi', eşi ve benzeri olmayan.
Var, zarar verici şeyleri yaratan.
Nafi', dilediği kullarına fayda veren.
Nur, alemleri nurlandıran, aydınlatan.
Hadi, kalplere iman veren.
Baki, varlığının sonu olmayan.
Varis, her şeyin en hakiki sahibi ve varisi.
Reşid, bütün işleri istediğine göre yola koyan, dosdoğru neticelendiren.
Sabur, ceza vermekte acele etmeyen.
Maşallah, barakallahu leküm. Allah sizleri mübarek eylesin. Allah cümlemizi kendisini tanıyan, kendisini sevmemizi ve kendisinden korkmamızı en yüce şekilde sağlayan ve sevdiği şeyleri yapmaya bizi muktedir kılan ve gazap ettiği şeylerden de uzak duran, uzak durmamıza yardımcı olacak, Rab, uzak durmayı, uzak durmamızı Rabbimiz bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Maşallah, barakallah.